Aa, Örümcek Abi video atmış. Dur videosunu beğeneyim. Dur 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 bir de kanalına abone olayım. Abone abone. Şimdi bir de çana tıklayayım da yorumlarda ilk yorum yazabileyim. Şimdi videoyu izleyebilirim artık. Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün neredeyiz? Bugün dağdan iniş günündeyiz arkadaşlar. Bugün dağdan ineceğiz. Arabalarımızda çok güzel bir performans bekliyorum. Bugün ise çok ama çok sevilen arabalar var. Neler var? Bakalım mı? Evet, karşınızda bugün minivanlarla panelvanları getirdim. Minivanlar soldakiler, sağdakiler zaten panelvanlar biliyorsunuz. Bakalım bugün minivanlar mı panelvanlar mı daha iyi olacak göreceğiz. Şimdi öncelikle burada Opel Meriva var. Bu da özel bir mod arkadaşlar. Yeni getirdim. İlk defa görüyorsunuz Opel Meriva'yı. Çok isteniyordu. Bu da bugün aile arabası, hem de minivan sınıfında. Gördünüz. Burada Ford C-Max daha önce getirmiştik bu arabamızı, Ford C-Max'i. Hemen burada yine özel modlarımızdan Citroen C dört Picasso. Bu da bir aile arabası. Aynı zamanda M P V yani minivan sınıfına giriyor. Burada panelvanlar var. Fiat Ducato'yu biliyorsunuz. Panelvan. Burada Volkswagen Crafter gözüküyor. Hemen burada ise Peugeot Boxer bizlerle olacak. Bugün panelvanlarla minivanlar dağdan iniş yapacaklar. Ve sizler de minivancı mısınız, panelvancı mı? Yorumlarınızı yazmayı bu arada unutmayın. Bu arada hemen şey de başlasın Baldi'de. Minivanlardan çok güzel arabamız Opel Meriva, hem de aile arabası zaten arkadaşlar. Minivan aynı zamanda aile arabası gibi oluyor zaten. İkisi de iki sınıfa da giriyorlar diyebilirim. Ve Opel Meriva sizlerle bakalım dağdan inişte başarılı olacak mı? Çok dikkat etmesi lazım. Dağdan inişler oldukça tehlikeli ve eğlenceli oluyor biliyorsunuz. Şu an Baldi izliyorsunuz. Baldi dostum hadi bakalım. Abi parkur ve dağdan iniş acayip tehlikeli. Aşağı düşerseniz, yoldan çok fazla çıkarsanız diskalifiye ederim, haberiniz olsun. Çok fazla takla atarsalar diskalifiye ederim. Şu an için Opel Meriva çok iyi gidiyor. Baldi dikkat et. Parkur ve dağdan iniş biraz uzun, onu söyleyeyim sizlere. Bakalım Opel Meriva'nın performansı nasıl olacak? Şu an çok iyi gidiyorsun dostum. Baldi dikkat et. Hem, ya Allah Allah, bir dakika ya, bir dakika. Tamam Baldi, tamam abi, ne oluyor, niye bir dakika diyorsun, ben konuşturmuyor iki gündür beni Baldi ya. Abi bir türlü konuşturmuyor. Şu an yalnız çok yalnız arkadaşlar, parkur zor, konuşturmayalım bence de, kafaları karışır. Ama Opel Meriva'nın performansı gerçekten çok güzel gidiyor. Şu an için sıfır hatayla gidiyor diyebilirim sizlere. Neredeyse hiçbir yere bile çarpmadı. Helal olsun Opel Meriva'ya abi, baksanıza. Araba müthiş gidiyor. Gerçekten çok güzel gidiyor. Dönüşler mönüşler abi yardırdı ya. Gerçekten yardırdı. Yeni özel modumuz Opel Meriva bugün minivanlar sınıfında yarıştı dağdan iniş parkurunda ve çok iyi bir iş çıkardı. Tebrik ediyorum. Vallahi Baldi gibi bugün yapan çıkacak mı? Çok merak ediyorum diyebilirim. Şimdi isterseniz fazla zaman kaybetmeden devam edelim mi? Şimdi panelvanlardan gelecek. Evet, kaptan geliyor. Peugeot Boxer'ı kullanacak, yine en sevilen panelvan arabalarımızdan bir tanesi. Çok seviliyor arkadaşlar. Gerçekten çok seviliyor. Bakalım bugün performansı nasıl olacak kaptanın. Hazırsanız başlayacağız. Şu an için başladı. Haydi bakalım.
Abi göreceğiz. Performansını gerçekten merak ediyorum arkadaşlar. Panel vanlarımızdan Peugeot Boxer'ın çok sevilen bir panel van biliyorsunuz. Kaptan dostum nasılsın bakalım bugün? Örümcek abi çok iyiyim. Yalnız beni fazla konuşturmazsan iyi olur. Dağdan iniş parkurunda biraz dikkat etmem lazım. Aşağı düşerim yoksa. Tamam doğru diyorsun. Konuşturmayacağım seni. Evet şoförü konuşturmayalım arkadaşlar. Şu an için Peugeot Boxer'ı izliyorsunuz. Dağdan iniş yapıyor panel vanlarımızdan. Minivanlar mı panelvanlar mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım minivancı mısınız panelvancı mı? Yorumlarda göreceğim bunları arkadaşlar. Şu an şunu söyleyebilirim ki Peugeot Boxer. Abi aman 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 abi az kalsın gidiyordu. Abi az kalsın diskalifiye geliyordu. Tamam sıkıntı yok. Yalnız şuradan bir çıkmamız lazım. Bir dakika, takıldı mı? Takıldı vallahi. Abi vallahi takıldı. Vallahi takıldı. Arkayı kaydırma taktiğiyle kurtulabiliriz. Çok iyisin. İşte budur abi. Zorlanmaya gerek yok. Kaydırma taktiğini yapıyorsunuz, kurtuluyorsunuz. Ve şu an için Peugeot Boxer devam ediyor performansına. Aman aman. Abi ne oluyor bugün ya? Abi çok fazla çarpıyor bugün Peugeot Boxer. Aman taklatmasın, diskalifiye ederim söyleyeyim. Şu an için devam ediyor performansına. Panel vanlarımızdan Peugeot Boxer izliyorsunuz. Oo iyi döndü orayı. Gerçekten iyi döndü. Bakıyorum. Gayet iyi abi ya. Gayet iyi. Gayet başarılı gidiyor şimdilik. Bakalım devamında neler olacak diyemeyeceğim. Çünkü parkur bitti arkadaşlar. Çok iyiydi. Bugün bir tane minivan, bir tane de panelvan yarıştı. İkisi de çok güzel performans gösterdi. Devam ediyoruz. Şimdi minivanlardan arabamız Citroen C dört Picasso. Çok istenilen arabalardan bir aile arabası, aynı zamanda M P V yani minivan sınıfındaki bir araç. Bugünkü performansı bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şu an için geliyor, geliyor. Hadi bakalım Citroen C dört Picasso. Şu an Batman izliyorsunuz arkadaşlar. Arabamız gerçekten güzel duruyor. Dağdan iniş şu an için devam ediyor. Kaput kamerasından izliyorsunuz. Çok iyi gidiyor yalnız ha. Vallahi çok iyi gidiyor. Dikkat etmesi lazım. Güzel. Güzel, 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 güzel. Gayet iyi abi, muhteşem gidiyor ya. Araba dediğim budur. Böyle güzel performans gösterilir ve Citroen C dört Picasso bu işi gerçekten güzel yapıyor. Ve gördüğünüz gibi abi aman aman nazar değdi, nazar değdi. Of of of, taş kayayı aşağı yuvarladı. Yalnız birazcık sıkıntı oldu orada ama <laughs> neyse görmedik diyelim. Devam ediyor. Ohoho! Aradan nasıl geçti? İki lastiğin arasından kaydırarak girdi. Efsanesin. Yapma. Yapma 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 abi. Vallahi diskalifiye olacak. Ne oluyor Citroen? Abi çok fazla hata yapmaya başladı Citroen C dört.
Abi diskalifiye gelecek. Yapma bunu. Ne oluyor abi? Citroen C dört kafayı yedi resmen. Birazdan diskalifiye edeceğim böyle giderse, söyleyeyim bakın size. Citroen'ciler diskalifiye edebilirim ama parkur bitti Allah'tan. Çok fazla sas-, hasar, yani hasar demeyeyim de çok fazla, e, hata yapıyordu. Ama Allah'tan parkuru bitirdi. Şu ana kadar Opel Meriva, Citroen C dört Picasso ve Peugeot Boxer parkurda başarılıydı. İki minivan bir panelvan bitirdi. Recep abi izleyeceğiz. Arabamız Fiat Ducato. Panelvanlar sınıfındaki en sevilen arabalardan bir tanesi. Bakalım bugün neler yapacak. Abi araba başladı. Sakin ol. Oo, Recep abi kaydırma pisti değil burası. Sakin ol. Burası kaydırma drift pisti değil. Dağdan ineceksin. Hızlı gitmeye gerek yok Recep abi. Yavaş yavaş ve kontrollü bir şekilde diyeceğim de abi Recep abi coştu bugün. Ben size söyleyeyim. Abi coştu abi. Abi Recep abi diskalifiye oluyorsun, aşağı düşeceksin. Abi ne oluyor bugün ya? Bugün panelvanlar bizi korkutuyor sanki arkadaşlar birazcık. Bugün Fiat Ducato biraz tuhaf başladı performansına. Umarım dağdan inişi başarılı olur. Dağdan iniş de öyle kolay değil arkadaşlar. Basit gibi gözüküyor ama gerçekten zor bir serimiz. Dağdan iniş serisi şu an için devam ediyor. Aman aşağı düşme sakın, çok güzel. Çok güzel abi, aşağı düşerseniz diskalifiye olursunuz, haberiniz olsun. Yoldan çok çıkarsanız diskalifiye olursunuz, haberiniz olsun. Onları şimdiden söyleyeyim. Şu an için iyi gidiyor. Abi tamam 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 tamam, sakin sakin abi, vallahi düşecek. Çok korkutmaya başladım. Fiat Ducato Recep abi lütfen dikkat et artık ya. Aşağı sakın kaydırma arabayı. Abi aşağı kaydırırsan diskalifiye gelir. Aşağı kaydırırsan Recep abi. Oo abi aşağı kaydırma, yoldan bu kadar çıkmaman lazım Recep abi ya. Abi yapma bunu ya. Gitti. Maalesef arkadaşlar diskalifiye etmek zorundayım. Yoldan bu kadar çok çıkmaması lazımdı. Dağdan iniş parkurunda yolda kalmak çok önemli biliyorsunuz. Ve çok takla atmamak ve çok yoldan çıkmamak önemliydi. Maalesef Recep abi bunu başaramadı. Şu an minivanlardan e, Ford C-Max izliyorsunuz. Demir Adam'ın performansına bakıyoruz. Gerçekten bugün panelvanlar bizi üzecek gibi duruyor. Gerçekten üzecek gibi duruyor. Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Devamı tabii ki çok önemli arkadaşlar. Şimdilik aman C-Max. Abi ne yapıyorsun ya? Oğlum ne oluyor bugün arkadaşlar bugün? Abi panelvanlardan bir tanesi gitti diye bir tane de minivanlardan Ford C-Max maalesef diskalifiye oldu. Hem de çok fazla yoldan çıktı. Uçurumdan uçtu resmen. Çok büyük bir hata geldi. Gerçekten büyük bir hataydı. Şimdi Volkswagen Crafter'a bakacağız. Bu da yine çok güzel bir e, panelvan arabamız arkadaşlar. Bugünkü performansı nasıl olur? Göreceğiz. Göreceğiz abi. Sıkıntı yok.
Dikkat etmesi lazım çünkü parkur gördüğünüz gibi gerçekten zor. Gerçekten sıkıntı yapabiliyor. O yüzden kontrol çok önemli burada. Şu an için aman Crafter. Crafter sakin ol. Abi sakin. Sakin, sakin, sakin. Güzel. Çok fazla heyecan ve panik yapmaya gerek yok arkadaşlar bu parkurda. Biraz yavaş ve kontrollü gitmek başarıya ulaştıracaktır sizleri. Volkswagen Crafter izliyorsunuz. Dikkat etmesi lazım. Dikkat. Aman abi. Aa, kurtarması lazım. Tamam, sıkıntı yok. Yalnız çok fazla takla gelirse diskalifiye ederim, söyleyeyim sizlere arkadaşlar. Onu şimdiden söyleyeyim. Şu an için abi ne oluyor oğlum, ne oluyor bu arabaya? Kafayı yedim. Volkswagen Crafter ne oluyor örümcek? Abi dikkatli sür şu arabayı. Vallahi diskalifiye ederim arkadaşlar. Böyle araba sürümü olmaz. Bu nasıl dağdan inmek? Kendi iniyor. Dikkat et. Dikkat et. Aha abi bu iş yok, yeter. Abi kapı mapı gitti. Hasar testi yapıyor sanki. Abi kurtul şuradan artık. Bir kurtul abi şuradan. Bir kurtul abi. Bir kurtul Volkswagen Crafter. Crafter. Yok abi yok, tamam yok, ben bu kadar daha fazla arkadaşlar beklenmez. Araba mahvoldu resmen. Bu nasıl bir performans örümcek? Araba hala düzelemiyor. Abi hala düzelemiyor. Yok abi yok, olmaz. Örümcek dostum artık in arabadan. Bu şekilde parkur bitirmez arkadaşlar. Çok büyük hata yapıyor. Çok fazla hasar yaptı. Çok fazla hata yaptı. Maalesef diskalifiye etmek zorundayım. İsterseniz şu başarıların yanına bir geçelim. Bir bakalım kimler başarılı olmuştu. Onları bir görelim arkadaşlar. Örümcek dostum hadi bakalım. <laughs> Geldik bile. Bugün arkadaşlar iki tane minivanımız, bir tane de panelvanımız dağdan inişte başarılı oldu. Minivanlardan Citroen C dört Picasso ve Opel Meriva. İkisi de yeni modumuz, özel modumuz. Bir tane de panelvanlardan Peugeot Boxer başarılı oldu. Bakalım minivancı mısınız, panelvancı mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.